Abimden balıma nefesin diyoruz.
Biterim nefesini almazsam, nefesini almazsam, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam, nefesini almazsam.
Lider Ajans'tan geliyor küçük yıldızlarımız. Veysel abimden romantik çiçeklerimiz. Vakko Gençliği'den geliyor şahane mor güllerimiz, şartlarımız. Ares abimden geliyor şahsi yıldızımız. Ezgi ablamdan geliyor şahane küçük yıldız ataklarımız.
Durma bir dakika,
Vakko'dan geliyor mor güllerimiz. Balımdan geliyor şahane küçük çan ataklarımız.
bir de çok
Kesenize bereket dostlar. Lider Ajans'tan bütün mikrofonlarımız için geliyor küçük mor güllerimiz.
acımazsan yeter,
Vakko'dan Eylül için geliyor Taç Kraliçesi Alparslan'dan balım için geliyor Atlı Karınca w w w nokta com.
yeter. Dur deseler dinlemem, devam ederim, bilirsin ederim, konu aşk değil, o geçici. Sen nefesini almazsan biterim,
Vakko'dan geliyor mor güllerimiz bütün mikrofonlarımız için. İşte benim ortağımdan geliyor mor gül ataklarımız, ardından mutunalarımız ve şanslarımız.
biterim, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan, nefesini almazsan, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan, nefesini almazsan.
Ezgi ablamdan biricik sevdiği adam için geliyor neon aşkımız. Başkentten geliyor çanlarımız, mor mutunalarımız ve mor gül ataklarımız. Kesenize bereket dostlar. Veysel abimden şahane parmaklarımız, Vakko'dan kırmızı mor güllerimiz.
Kaçıyorum yine istiladan, kovalasana beni dört bir yandan.
Başkent Ajans'tan güler için güneşli geliyor neon aşkımız, sonsuz aşk ataklarımız.
Kırıldı kalmadı tek bir parçam, tek bir parçam, tek bir parçam. Karıştı kalbimi kurcala, düşüyorum sana sana.
Vakko'dan bütün mikrofonlarımıza geliyor mor güllerimiz. Başkentten Esra için geliyor tatlı kuzumuz.
Nefesim çok fena, fena, çok fena.
Vakko'dan geliyor mutunalarımız ve kırmızı mor güllerimiz.
Yine dur deseler dinlemem, devam ederim, bilirsin ederim, konu aşk değil, o geçici.
Başkent Ajans'tan geliyor şahane mutunalarımız, mor gül ataklarımız.
Sen nefesini almazsan biterim.
Ares abimden geliyor şahane mor güllerimiz bütün mikrofonlarımız için.
Nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan, nefesini almazsan,
Vakko'dan geliyor mutunalarımız, dört çarpanlı, beş çarpanlı, altı çarpanlı, işte bu. Ardından Lider Ajans'tan küçük yıldızlarımız.
biterim, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan, nefesini almazsan,
Vakko'dan geliyor mutunalarımız bütün mikrofonlarımıza. Vakko'dan geliyor mor güllerimiz, mutunalarımız. Instagram, TikTok, her sosyal medyada biz varız.
nefesini almazsan,
Güneşten geliyor sonsuz aşkımız Başkent Ajans için.
biterim, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan, nefesini almazsan,
Balımdan Alparslan için geliyor sonsuz aşk atağımız.
biterim, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan, nefesini almazsan.
Vakko'dan geliyor küçük yıldız ataklarımız. Bütün mikrofonlarımız için kesenize bereket dostlar. Muhteşemden biricik aşkı için geliyor Neon Aşk. Müziğimiz niye bitti ya?
Nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam biterim, nefesini almazsam, nefesini almazsam, nefesini almazsam.
Veysel abimden geliyor bütün mikrofonlarımıza çiğ ataklarımız. Kesene bereket abim benim. Haydi bakalım gelsin cumartesimiz. Balkondaki olan değerli misafirlerimiz, hamınız alayınız hoş geldiniz. Şer.